Ben Profesör Doktor Gülriz Kozbe, Batman Üniversitesi öğretim üyelerindenim. Sanat Tarihi Bölüm Başkanlığı yapıyorum. Arkeoloji profesörüyüm. Uzun yıllardır Anadolu arkeolojisi, özellikle Mezopotamya kültürleriyle ilgili çalışmaktayım. Şimdi burada bulunduğumuz yerde Şanlıurfa Kalesi'nde de kazılarımıza iki bin yirmi yılında ilk kez başladık. Bu senede iki bin yirmi bir yılında da Cumhurbaşkanlığı kararlı on iki aylık kazı haline getirildi. Şanlıurfa Kalesi bulunduğu mevki, yani Balıklı Göl nedeniyle burada ele geçen çanak çömleksiz Neolitiğe tarihlendirdiğimiz Urfa adamı dediğimiz heykel nedeniyle e, prehistorik çağların günümüzden önce on iki binlere kadar gittiğini biliyoruz. En erken dönem buradan başlıyor. Daha sonra milattan önce ikinci binde bölgenin özellikle e, Asur, milattan önce birinci binde de Yeni Asur İmparatorluğu çerçevesinde önem kazandığını biliyoruz. Fakat kalede daha henüz bunlara dair bir arkeolojik veri elde etmiş değiliz. Kale ağırlıklı olarak milattan sonraki özellikle geç antik çağı bizim için önemli kılıyor. O gözle baktığımızda Helenistik dönem sonrası Helenistik Büyük İskender'in varislerinden olan Selevkosların bölgede ve kalede varlık gösterdiğini biliyoruz. Sonra Selevkosların zayıflamasıyla burada Urfa'nın ilk krallığı kuruluyor. Osroene ya da Edessa adıyla adlandırdığımız krallığı ve Urfa'da buranın başkenti olarak görülüyor. Sonra karşımıza e, Arap Emirlikleri, Moğollar, Haçlılar, Abbasiler, e, Akkoyunlular, Memluklar, Selçuklular ve Osmanlıların çıktığını görüyoruz. E, kalede yapılan iki yıldır devam eden kazılar çerçevesinde biz ağırlıklı olarak üst katlardaki Cumhuriyet dönemi geç kullanımını kaldırdıktan sonra Osmanlı'nın geç dönemiyle e, sütunlu alanların, anıtsal sütunların olduğu alanda e, Edessa Krallığı'na ait izlere ulaştık. E, ilerleyen kazı çalışmalarıyla İslami e, dönemin işte Memlukları, Akkoyunlularına, çünkü yazıtlar mevcut kalede. Dolayısıyla o döneme ait buluntularında çalışmalarımız çerçevesinde ele geçeceğini düşünüyoruz.
Bu sene iki bin yirmi bir yılı Şanlıurfa Kalesi kazılarında farklı olarak Batı Burcu'nun restorasyon çalışmalarını başlattık. Ee, özellikle batı kesiminde belki de bir giriş kapısını da içeren tonozlu bir yapısı olan Batı Burcu'nun e, basit onarımla ve koruma altına alarak e, gerekli daha geniş kapsamlı restorasyon çalışmalarına ön hazırlık başlattık. Ee, geçen yıl iki bin yirmi yılında kazdığımız A ve B sektörleri olarak adlandırdığımız monümental mimarinin çıktığı yerlerde yaptığımız çalışmalar sonucunda e, belki şimdi için çok erken bir e, tanımlama olmakla birlikte elimizdeki e, çanak çömlek seramik buluntularından yola çıkarak e, bir de sur duvarlarındaki yazıtları da göz önüne alarak belki şimdi bulduğumuz, kazdığımız alanın bir saray yapısı, özellikle de Memlük dönemine, Memlükler dönemine ait bir saray yapısı olduğunun ilk izlenimlerini edinmiş durumdayız. Tabii bunu e, zamanla çalışmalar derinleştikçe, yaygınlaştıkça daha çok tanımlar hale geleceğiz. Anıtsal sütunların bulunduğu yerde belki Urfa'nın ilk krallığı olan Edessa'nın Kışlık Sarayı'nın açılması için, ortaya çıkarılması için oradaki çalışmalara da ağırlık vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni ve maddi desteğiyle başkanlığım altında yürütülmekte olan Şanlıurfa Kalesi arkeolojik kazı çalışmaları iki yıldır devam etmekte. Buradaki amacımız, temel amacımız tabii ki arkeolojik eserlerin ortaya çıkartılması. Ama bunun yanı sıra ortaya çıkardığımız anıtlara uygulanacak restorasyon ve konservasyon çalışmalarıyla eserlerin ziyaret edilen kişiler tarafından daha kolay algılanmasını, daha anlamlı hale getirip onları bütünleştirerek, birbiriyle ilgili hale getirerek söz konusu dönemleri daha genel anlamıyla, genel boyutuyla ortaya çıkarmak. Bunu gerçekleştirirken tabii yerel yönetimlerden de çok katkı görüyoruz. Bu kazıların sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan aldığımız destekle gerçekleştirmek mümkün değil. Özellikle Şanlıurfa Valiliğine, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, kalemizin bulunduğu Eyyubiye ilçesindeki Belediye Başkanlığı'na ve Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü ile İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nün Her anlamda bize göstermiş oldukları destekle bu kazıların başarılı bir şekilde e, yürütülmesini sağlamaktayız. E, bu, bütün bu çalışmalar sonucunda e, bir kere kalenin ziyarete açılmasını sağlamayı hedefliyoruz. Böylelikle e, anıtları tümüyle ortaya çıkarılmış, restore edilmiş bir ören yerini belki de bir açık hava müzesi olarak Şanlıurfa'nın, bölgenin ve Türkiye'nin turizmine kazandırmak.